Merhaba arkadaşlar.
Oyuncak Kafe'ye hoş geldiniz.
Kamyon geliyor.
Bugün bahçemize çocuklar için oyun parkı kuracağız.
Buraya indirebilirsin kamyon. Hadi kuralım.
Salıncak
Kaydırak.
ve tahterevalli.
Hazır. Bence güzel oldu. Büyükler için oturma yeri, çocuklar için oyun parkı. Mutfağa gidelim.
Bence de.
Abla beni yakalayamazsın.
Ay çok yoruldum kardeşim. Bak ben burada oturayım bir kahve içeyim, sen de parkta oyna, olur mu?
Tamam. Uhu. <laughs>
Oy, bakar mısınız? Kimse var mı?
Ah, sanırım müşteri geldi. Gidip bakayım.
Hı hı.
Hah, merhaba, hoş geldiniz. Ne alırsınız?
Ben kahve istiyorum. Kardeşim sen ne alırsın?
Dondurma yiyeceğim abla.
Tamam, neli olsun dondurma?
<laughs> Çilek ve limon.
Tamam, hemen getiriyorum. Evet. Ayşe'cim, dondurma ve kahve hazırlayacağız.
Tamam, o zaman ben kahveyi yapıyorum.
Ben de dondurmayı yapayım.
Kahve makinesine kahve koyalım. Ve su.
Çilek.
Kahve hazır.
Dondurma da öyle.
<laughs>
Hemen götüreyim.
Tamamdır. Ha? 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 Ha?
Evet, siparişlerinizi getirdim.
Hadi gel, siparişlerimiz geldi.
Kahve ve dondurma. Afiyet olsun.
Abla ben dondurmamı yedikten sonra bir daha parkta oynayacağım.
<laughs> Tamam, oynayabilirsin. Oh. Teşekkür ederiz, elinize sağlık.
Afiyet olsun. Bir şey daha isterseniz seslenirsiniz.
Tamam.
<laughs> Teşekkürler.
Ayşe'cim, bu oyun parkı bence bahçede çok iyi oldu.
Bence de. <laughs> Görüşürüz.
Hoşça kalın.